Doyasıya acı çekmeyi özledim sevdadan. Hasretten, içten, gerçekten. Sen benim için kabuk bağlamayan tek yarasın derdim ya hani sürekli. Şimdi beni nasıl sevmiyorsun deme hiç. Unutma ki ölümcül yaralar da kabuk bağlamaz. Ölümcül bir yaraydın benim için. Ölene dek acıdım. Süründüm.
I was drowning in a
Elbet tükenecektim. Bugün aşk acısı diye tezahür edilen ne varsa hepsini yaşadım had safhada.
feeling the wings of fate embracing me.
Sevmek büyük meziyetti. Ayrılık büyük eziyet. Her ikisinin de hakkını verdim. Her anlamda kayıptın benim için. Kan kaybıydın, durduramadı kimse. Yara bandı niyetine sevmeye çalıştığım o kadını hayatıma sokarken bilemedim ölümcül bir yarayı küçücük bir yara bandıyla kapatamayacağımı. Hatta tıbbın en gelişmiş düzeydeki araçları da yetersiz kalırdı. Sağlam yaraydın. Kanadın durmadan oluk oluk tam şuramda. Güçlü adammışım. Kolay ölmedim. 2 yılımı aldı son nefesim. Üstüm başım kan revan dolandım. Herkes korktu bu yüzden. Öyle bir yaraydın işte. Kimseyi yanıma yaklaştırmadın. Kimseyi beni sevmesine müsaade etmedin. Herkesi bu hususta kendine benzettin. Bir türlü sevilemedim. Kayıplar zincirleme geldi. Önce seni kaybettim. Sonra kan kaybı. Sonra hayat kaybı. En son his kaybı. Yatağım bu yüzden tabuttan farksız. Odam bu yüzden mezarlar gibi olabildiğine karanlık. Ben bu yüzden bu odaya kapanmış bir adam. Bir gün belki çok yorulup o bildik, tanıdık, buram buram geçmiş kokan, yuva kokan, göğsümde dinlenmek adına şöyle bir uğrayacaksın. Fakat sen bile şaşıracaksın gördüğün manzara karşısında. Bir şizofrenin nöbet esnasında öldürdüğü insanı nöbet sonrası görmesi gibi olacak bu senin için. Tabii bunlar sadece birer olasılıktan ibaret. Şayet dönersinler işte.
Telafisi olmayan bir hatasın. Tedavisi olmayan ölümcül bir yara. Tahammül edilemez bir tahakküm. Tahribatı tarifsiz bir zelzele. Yıkıp geçen, yok eden, zarar veren ne varsa yaratılmış, hepsinden biraz birazsın işte. Bir adamı bin kahırla baş başa bırakacak kadar cömert, aynı adamı bir gram sevemeyecek kadar cimrisin. Gel, gel de yanılt beni. Karın boşluğumdaki o koca kara deliksin. Aradan yıllar geçse de adın aklıma düştüğünde inşa edilmiş en yüksek binadan düşme isteğimsin. Ölüm anındaki gırtlaktaki hırıltısın. En ürpertici tınısın. Üzgünüm. Sana çok kırgınım. Oysa aylar oldu sarılmadın. Kemiklerimi bu kez neden giderek kırdın? Mavi Tuğba Karademir.